Toplumsal, aynı zamanda politika yapmadan da bu soru yanıtlanamaz kısmen. Ama <clears throat> az önce Nil'in söylediği ve senin de söylediğin Emine, doğru yerlere bayağı temas ediyor. Çünkü hani kadının doğası ne kadar bir gizemlilik yaratıyorsa erkek buna karşı parayı üreterek bir gizemlilik yaratıyor. İki gizemlilik karşı karşıya geliyor dolayısıyla.
Güç savaşı haline geliyor.
Güç savaşına dönüşüyor. Kadının gizemliliği bir güç oluşturuyorsa bunu parayla elde edilebileceği düşüncesi söz konusu. Yani yasal olarak evlilik nedir? Şimdi ben bunu kendi kavramlarına anlatamıyorum. Anlatmak, söylemek istemiyorum. Evlilik modern bir ne? Yani böyle bir şey. Fuhuş olayı diye düşünebilirsiniz.
Ya da şirket anlaşması.
Çünkü güçler savaşı söz konusu. Bu gücü parayla sağlayabiliyorsanız bu gücü oynarsınız ve size atfedilen rolü de oynamak zorundasınız. Bakın böyle bir güç varsa bir rolünüz de var demektir. Pozisyonunuz var demektir. Ve buna göre eril güç, yaşam enerjisi sağlıklı yürür mü arkadaşlar? Yürümez. Çünkü paraya dayalı bir sistem söz konusu. Burada ruhsal enerji sağlıklı bir yön almıyor. Paraya yüz binlerce dolarınız olsun bir ayda efendim. Çok mutsuz insanlar geliyor bize yani. Bunu görüyoruz. O kadar çok para kazanıyorlar ki birçokları korkunç derecede paralarını 50 bin dolar bir gecede harcayan adamlar geliyor. Şimdi böyle bakıldığında bu para onun en gizemli yanı, onun en narsist yanını, benlik kırılmasını tamir etme anlamında sanal bir güç ama kadına karşı somut bir güç haline dönüşüyor. Bizim dediğimiz klasik evlilikler açısından düşündüğümüz bu. Hani belki de çok karamsar bir tablo söylüyoruz burada ama savaşan, mücadele eden, yine mücadele kavramını kullandım burada. Hayata egemen olmak isteyen, evet kadın hareketleri de var, feminist kadın hareketleri de var. Burjuvazinin yani etkisi altında kalan cinsel baskının yürütülmesi noktasında kadınların ayağa kalkması, böyle bir erkek dünyasına karşı feminist hareketin doğması kaçınılmaz ama doğal bir sonuç. Doğru ya da yanlış. Ama psikanalizin babaları bunun sadece bir tepkisel bir olgu olduğunu söyler. Bunun çözümsel olduğunu söyleyemiyoruz. Feminist hareketin kadın sorununu çözdüğünü söyleyemiyoruz henüz. Ama buna dokunduğu için, tartışmasına yol açtığı için bu açıdan selamlıyorum ben. Daha güçlü bir şekilde çıkması gerekiyor. Belki de yanıt buradan geçiyor.
Pardon, bir şey soracağım. Yani hep sanki muhabbet şeye gidiyor da, yani mesele mülkiyet ve kapitalizm, hani sosyalizm olsa bu sorun çözülecek, öyle mi? Yani 70 yıllık bir sosyalist deneyim var ve orada kadınların nasıl ezildiğini, aile sisteminin nasıl korunduğunu, devletin kendini nasıl aileden ürettiğini öyle ya da böyle ben gördüm.
Diyemiyoruz henüz.
DDR'da sen de gördün. DDR'da bugün Tayyip Erdoğan'ın dediği şeyi 3 değil 4 çocuk yapana 4 yıl izin verirlerdi kadına nüfus artsın diye. Hatırlar mısın?
Evet.
Yani burada bir tıngırdayan nokta var. Yani bir şey eksik sanki. Tamam, sınıfsal sebepleri var. Eyvallah, bu tamam. Ama sanki bu tek eşlilik, çekirdek aile falan olduğu sürece, o hücre, o hapishane olduğu sürece bu işi çözemezsiniz gibi geliyor bana. Çünkü aile dediğin şey, hele ki çekirdek aile dediğin şey, devletin yeniden üretilmesi gündelik hayatta. Öyle değil midir?
Yani evet, şöyle söyleyebiliriz.
Yani sonuçta aile zaten nevrotik, kendi nevrotik.
Süleyman, ben en azından hiç diyelim ki şeye gönderme yaparken yaşanmış sosyalist deneyimlerin bunu çözdüğüne ilişkin bir şey söyleyeyim.
Hı.
Ben sadece eski dönemde daha eşitlikçi var.
Yok yok, sana demedim. Sen anaerkil dönemi dedin.
Ya, evet, yani bu işin bir
Ama efsane tabii o yani. Bir elimizde bir veri yok.
Şimdi ama sosyalist ülkelerde benim gördüğüm, DDR'de şu da vardı, şu pratik durum da vardı. Kadın boşanmak istediği zaman rahatlıkla boşanabiliyor ve devletin garantisi içerisinde hiçbir mağduriyet yaşamıyordu.
Evet. Tabii. Ya da öyle kolay öldürülemiyor tabii ki.
Çok rahat boşanıyorlardı. Çok rahat.
DDR'nin ne olduğunu anlatsanız.
Hocam belki de soru şu olmalı. Anaerkil ya da baba erkil, ataerkil ya da
Doğu Almanya bu arada DDR ya.
DDR, Doğu Almanya.
ataerkil ya da anaerkil, illa bir erkil mi olunmalı?
Ha, bravo, güzel bir soru.
Bence orada da var çünkü çelişkiler ve sıkıntılar.
Şimdi zaten her iki anlamda da bravo. Evet.
Bir de çok boşanılıyor muydu o zaman Boşanma oranı nasıldı acaba?
Buyurun.
Hani kolay boşanılıyor.
Kolay boşanılıyor derken çok rahat, yani herhangi bir yaptırım uygulaması olmadan devletin, evet.
Yok, onu anladım. Ha, onu anladım da acaba o zaman nasıldı onu düşündüm. Herkes boşanıyor muydu yoksa?
Yok ama teşvik ediliyordu evlilik, genç
Herkes değil. Evlilik
Ha, genç
evlilikler.
teşvik edilirken boşanma da gayet doğaldı yani.
kolay yani.
Anlaşılamıyor. O karşılıklı anlaşılma zorduysa yani yol.
Ama bugün yine boşanmaları zorlaştıran şey aynı noktaya geliyor. Sosyoekonomik durumlar. Yani yine sistemin getirdiği ekonomik güçsüzlükler kadını da ya da erkeği de o sistemi sürdürmek zorunda bırakıyor.
Gayet tabii. Bravo. Zorlaştırıyor.
Çok mutsuz çiftler var ve sadece ekonomik güçsüzlük değil, mal paylaşamadıkları için büyük servetler var ama malı paylaşamadıkları için evliliği sürdürüyorlar.
Hocam yani bu, pardon, bu söylemlerin hepsi şuraya varıyor.
Doğru, doğru.
Yani sizin söylediğiniz o ben olma idealindense daha böyle Boşanamıyor olmamızı meşru açıklayacak gerekçeler üretiyormuşuz gibi geliyor. Halbuki ben olabilirsek bütün zorluklara rağmen bu şeyi göze alabilecekmişiz gibi geliyor bana. Ben olamayınca, yalnızlığı göze alamayınca da bir sürü işte kendimizi aklamak için meşru gerekçeler bulabiliyoruz.
Evet.
Yani güzel bir yaklaşım.
Çok doğru bir yaklaşım. Yalnızlığı göze alamamak da çok önemli bir gerekçe.
Yani
Yani kişilerin bağımlı ilişkileri var.
doğru.
Çünkü illa ekonomik olması gerek.
Doğru. Bağımlı
Başka
Sizin
ilişkilerimiz var.
bağımlılıklar var.
söylediğiniz bene geliyoruz hocam yani.
Evet. Şimdi tabii insan bağımlı bir varlıktır diyebiliriz.
Ben olamıyorum.
Çünkü telefona bağımlıyız, çaya bağımlıyız, kahveye bağımlıyız. İnsanın insanla kucaklaşmasına bağımlıyız.
Televizyona bağımlıyız artık.
Yani muayyen sınırlarda bağımlılığı kabul ediyoruz. Bunu aştığı zaman sorun çıkıyor. Yani bakınız, bir çocuk ailede anne babasına yapışkan kalıyorsa, yapışık kalıyorsa yıllarca, ki var, o çocuğun özgürleşmesi, kendi cinselliğini tanıması bir o kadar zor. Birey olması bir o kadar zor. Yaşam enerjisini bulması bir o kadar zor. Bunu aşmak gerekiyor işte.